Meltem T V ekranından ve Spor Aktif'ten güzel bir akşam geçirmenizi dileyerek yayınımıza başlıyoruz. Ama önce kısa bir ara vereceğiz. Aranın hemen ardından spordaki son gelişmelerle burada olacağız. Bizden ayrılmayın. Spor Aktif devam ediyor. Galatasaray'ın yeni başkanı yarın belli oluyor. Özhan Canaydın, Mehmet Cansun ve Yılmaz Toköz'ün başkan adayı olduğu seçimlerde üç bin yedi yüz otuz altı kongre üyesi oy kullanabilecek. Özhan Canaydın ve Mehmet Cansun arasında geçmesi beklenen başkanlık yarışı bir önceki dönemin de rövanşı olacak. Galatasaray'da yeni temel yarın atılıyor. Galatasaray Kulübü'nde olağan seçimli genel kurul yapılacak ve Sarı Kırmızılı Kulübün yeni başkanı belli olacak. Galatasaray Lisesi Tevfik Fikret Kongre Salonu'nda saat onda başlayacak genel kurulda başkan adayları Özhan Canaydın, Mehmet Cansun ve Yılmaz Toköz Sarı Kırmızılı Kulübün iki yıl süreyle başkanlığı için yarışacak. Başkan adaylarının konuşmalarıyla başlayacak genel kurulda aidatlarını yatıran üç bin yedi yüz otuz altı genel kurul üyesi toplam on sandıkta oy kullanacak. Saat on birde başlayıp on altıda sona ermesi planlanan oy verme işleminin ardından sandıklar açılacak ve sayım işlemlerine başlanacak. Sarı Kırmızılı Kulübün beş başkan adayıyla başlayan kongre sürecinde Alp Yalman'ın, Mehmet Cansun'un, Turgay Kıran'ın ise Özhan Canaydın'ın listesine girmesiyle aday isimler üçe inmişti. Yarınki genel kurulda başkan adaylarından Özhan Canaydın, kırmızı, Mehmet Cansun yeşil, Yılmaz Toköz de gri renkte oy pusulalarıyla yarışacak. Bu arada Galatasaray Kulübü'nün yarın yapılacak olağan seçimli genel kurulu iki bin iki yılının Mart ayındaki genel kurulun bir anlamda rövanşı olacak. Sarı Kırmızılı Kulüp bu kez üç başkan adayıyla seçime girerken yirmi üç Mart iki bin iki tarihinde yapılan olağan genel kurul toplantısında Özhan Canaydın'la Mehmet Cansun müthiş bir yarışa girmişti. Nefesleri kesen bu seçim yarışında Canaydın Cansun'a yedi yüz elli bir oy fark atarak seçimi kazanmış ve yeni başkan unvanına kavuşmuştu. Diğer yandan Sarı Kırmızılı Kulüp'te kongreye yirmi dört saatten az bir süre kala başkan adaylarının yönetim listelerinde belirlenmeye başladı. Dün yönetim kurulu listesini açıklayan Mehmet Cansun'dan sonra Özhan Canaydın da listesini şu sıralarda basına tanıtıyor. Başkan adaylarından Turgay Kıran'ın Özhan Canaydın lehine çekilmesinin ardından Özhan Canaydın'ın Kıran'ın listesinden dört ismi kendi kadrosuna katacağı öğrenildi. Özhan Canaydın'ın listesinde sürpriz isimler yer alıyor. Bunlar arasında en ilginci Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu eski başkanı Engin Akçakoca.
Can Aydın Akçakoca'nın yanı sıra camiada saygın yeri olan Kadıköy Eski Belediye Başkanı Cengiz Özyalçın, eski yönetici Ergin Gürsoy'la avukat Mehmet Hatipoğlu'nu da yönetimde yer almaları için ikna etti. Galatasaray'da yarın yapılacak kongre öncesi Başkan Can Aydın'ın listesinde yer alan Ergin Gürsoy, seçilmeleri halinde yeni hocalarının Samsunspor maçında takımının başında sahaya çıkacağını belirtti. Gürsoy isim vermezken yeni hocanın yabancı olduğu kesinleşti. Fatih Terim Galatasaray'a veda ediyor. Başkan Özhan Can Aydın'la görüşerek kongreye kadar takımın başında kalmayı kabul eden Fatih Terim, Çaykur Rizespor karşısında takımının başında son kez sahaya çıkacak. Can Aydın başkanlığında takımın başına getirilen ancak bir türlü istenilen başarılı sonuçların alınamaması nedeniyle istifa eden teknik direktör Fatih Terim, sarı kırmızılı takımın başında yarın son kez bir resmi maça çıkıyor. Bundan üç hafta önce Başkan Özhan Can Aydın'la anlaşıp yarın yapılacak kongreye kadar takımın başında kalmayı kabul eden Fatih Terim, yarın oynanacak Çaykur Rizespor maçıyla birlikte takımdan ayrılıyor. Galatasaray'da ilk dönemde tarihi başarılara imza atan tecrübeli teknik adam ikinci döneminde ise oldukça başarısız bir dönem geçirdi. Bu arada Akçaabat Sivasspor deplasmanında uzatma dakikalarında yediği golle geçen haftayı iki bir yenik kapatan Galatasaray'da oyuncular takımın başında son maçına çıkacak olan Fatih Terim'i galibiyetle uğurlamak istiyor. Sarı Kırmızılılarda kart cezalısı olan Orhan ve Volkan'ın yanı sıra kasıkla karın bölgesinde ağrıları bulunan Ergin'in de Çaykur Rizespor mücadelesinde forma giyemeyeceği açıklandı. Kulüp doktoru Serhat Ertuğrul sağ ayak tarak bölgesinde sakatlanan Ümit'in durumununsa maç saatinde netlik kazanacağını ve tedavisinin tüm hızıyla sürdüğünü söyledi. Galatasaray'ın Çaykur Rizespor karşısında kalede Mondragon, savunmada Emrah, Suat, Ömer, Prates, orta alanda Petre, Ayhan, Batista, Hasan, forvette Necati ve Hakan Şükür on bir ile çıkması bekleniyor. Fenerbahçe'de pazar günü oynanacak Bursaspor maçı öncesi teknik direktör Daum kadro kurmakta zorlanıyor. Kemal ve Mehmet Yozgatlı'nın sakat, Luciano'nun da cezalı olması nedeniyle Alman teknik adam kadro içerisinde alternatif isimlere yöneldi. Daum'dan zorunlu değişiklik. Fenerbahçe Teknik Direktörü Daum'un sakat ve cezalı futbolcular nedeniyle Bursaspor maçında sahaya farklı bir kadro süreceği öğrenildi. Alman çalıştırıcının kart cezalısı Luciano ile sakat olan Kemal ve Mehmet Yozgatlı'nın yerine Mahmut Hanefi, Selçuk ve Rebrov'a görev vermeyi planladığı belirlendi. Daum'un Ümit'i savunmada oynatmayı düşündüğü Gençler Birliği maçında on sekize almadığı Rebrov'a ise orta sahada şans vereceği ileri sürüldü. Alman hocanın Gençler Birliği maçı nedeniyle morali bozuk olan oyuncularıyla birebir görüşmeler yaparak bu mağlubiyet dünyanın sonu değil. Herkesin bu maçı unutup önüne bakması gerekiyor. Tek hedefimiz kaldı, hepinizin işine dört elle sarılıp üzerine düşen görevi yapmasını istiyorum dediği öğrenildi. Bu arada Recep'in üst üste hatalı goller yemesi ve güven vermemesi teknik direktör Daum'u da harekete geçirdi. Şampiyonluğu bireysel hatalarla kaybetmek istemeyen Alman çalıştırıcı, tedavisi için gittiği Almanya'dan dönen Volkan'la bir görüşme yaparak bu hafta Bursa'da sen oynayacaksın dedi.
Genç file bekçisini hazır isteyen Daum doktorlara da talimat verdi. Hızlandırılmış bir tedavi görecek olan Volkan'ın sakatlığındaki son durum maç günü masaya yatırılacak. Eğer çok büyük bir aksilik olmazsa Bursa sınavında kale Volkan'ın olacak.
Şimdi ben kendimi çok iyi hissediyorum. Almanya'daki doktorların da söylemesi bu hafta oynayabileceğim. Yalnız tabii ki son karar orada verir.
Trabzonspor Teknik Direktörü Ziya Doğan aldıkları galibiyetlerin abartılmasından rahatsız. Bugün bir basın toplantısı düzenleyen Trabzonspor Teknik Direktörü Ziya Doğan artık önümüzdeki Denizlispor maçını düşünmeniz lazım. Başka bir düşünce bize pahalıya mal olur dedi.
Maç bittikten yarım saat sonra bu maçın hesaplarını, Denizli maçın hesaplarını yapıyordum.
Trabzonspor Teknik Direktörü Ziya Doğan zorlu bir beş haftaya girdiklerini, bugünden itibaren Türkiye Kupası'nı unuttuklarını söyleyerek aldığımız her galibiyetin anormal büyütülmesi beni rahatsız ediyor dedi.
Ama bütün kamuoyunda
Ziya Doğan Türkiye Kupası'nda finale kaldıklarını ancak bugünden itibaren kupayı unuttuklarını belirterek kesinlikle kupa haftası gelene kadar kupa maçını düşünmek istemiyoruz. Çünkü bizim önümüzde çok önemli lig maçları var. Süper Lig'in deplasmanda en başarılı takımlarından Denizlispor'la iki gün sonra maç oynayacağız. Bu bizim için her şeyden önemli şeklinde konuştu.
Kesinlikle e, şu soruyla pek karşılaşmak istemiyorum. Kupa haftasına gelene kadar kupayı düşünmek istemiyoruz. Çünkü bizim önümüzde çok önemli lig maçları var. Türkiye Ligi'nin deplasmanlardan başarılı takımlarından biriyle iki gün sonra Tottenham futbol maçına çıkacağız. O bizim için her şeyden önemli. Yani şu anda e, kupayla ilgili konuşmanın çok anlamsız olduğuna inanıyorum. Tabii ki Trabzonspor defalarca finale çıkmış, defalarca şampiyonluk almış. Bu bir sevindirici, yani tekrar böyle bir final oynayacağız. Bu gerçekten mutluluk verici. Bu hafta oynayacağımız maçtan sonra önemli bir takım Malatya deplasmanına gideceğiz. Ardından İstanbulspor'la tekrar iki tane üst üste deplasman. Bu bizim ligdeki kaderimizi belirleyecek beş hafta olarak düşünüyorum. Onun için bizim bugünden itibaren değil, ben aslında maç bittikten yarım saat sonra bu maçın hesaplarını, Denizli maçın hesaplarını yapıyordum. Ama bütün kamuoyunun da bu konuda bize yardımcı olmasını istiyorum.
Futbol Federasyonu'nda dev zirve. Futbol Federasyonu Başkanı Haluk Ulusoy'un daveti üzerine bugün federasyona gelen Milli Takımlar Teknik Direktörü Şenol Güneş'in geleceği masaya yatırıldı. İki buçuk saat süren görüşme sonrası son kararın pazartesi günü verileceği açıklandı. Futbol Federasyonu Başkanı Haluk Ulusoy ve Milli Takımlar Teknik Direktörü Şenol Güneş bugün bir araya geldi. Teknik Direktör Şenol Güneş'in sözleşmesinin uzatılıp uzatılmayacağının görüşüldüğü toplantıda son kararın pazartesi günü verileceği açıklandı. Taraflar görüşme sonrası şunları söyledi.
Bu Türk futbolunun bugünü ve geleceğini ilgilendiren fevkalade önemli bir konu. Basında da hepiniz biliyorsunuz fevkalade speküle edildi bu mesele. Türk milli takımının geleceği açısından da bu spekülasyonların bir an önce bitmesini arzu ediyoruz. Tavsiyelerin ne olduğunu almıştır. Başkan kendi fikirlerini de ifade etmiştir, düşüncelerini ifade etmiştir. Bu önemli bir konu olduğu için pazartesi günü on üç otuzda toplanmak üzere Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu da toplantıya çağrılmıştır. Bu konuşmanın detay bilgileri yönetim kuruluna aktarılacaktır. Değerli yöneticilerimizin de görüşleri alındıktan sonra Şenol Hoca'yla bir toplantı daha yapılacak. Nihai karar o şekilde netleşecektir.
Spor Aktif'ten bu akşamlıkta bu kadar. Tekrar buluşabilmek ve spor adına hep keyif verici haberlerle karşınızda olabilmek ümidiyle iyi akşamlar.